Merhabalar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir bilgilendirici videosuyla karşınızdayım. Hem pazarla ilgili bilgileri size sunacağım, hem de Discord'umuzda bir çekiliş var. Onun bilgisini vereceğim. İlk önce Discord'un çekilişiyle başlayalım. Şu an genelde bir çekilişimiz var ve bunu üstlenen adminimiz Auron Uğur üstleniyor. Buraya girip bir emoji bıraktığınız zaman elli T L'lik Google Play ya da Apple Store hediye kartı alabiliyorsunuz. Zaten çekilişi otomatik olarak bot yapıyor ve çekiliş size büyük ihtimalle bot tarafından bilgilendirme gelecek ve ücreti almak için, hediye kartını almak için adminimize özelden mesaj yazmak zorundasınız. Bu arada Discord'un linkini de yorumlar kısmına bırakacağım. Ve burada FIFA'cı arkadaşlarımız için duyurular, etkinlik bilgileri, bilgiler, işte söylentiler, anketler, çekilişler, FIFA özel çekilişler de olacak. Rol alma, işte kadro yorumlama, FIFA sohbet, kadro önerisi gibi bir sürü şeyler var. Aynı zamanda diğer Kaptan Tsubasa ve diğer oyunlarla da ilgili bir sürü odamız var. İyi vakit geçirmeniz dileğiyle Discord'umuza hepiniz davet. Evet, asıl işimize gelelim. Asıl işimiz şu an yeni etkinlik geliyor. Mesela e, bugün saat on saniyenizi alıyorum. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Devam edelim. yirmi ikide Fransa Ligi geliyor. Fransa Ligi ile bir önceki videoda pazardan Fransa Ligi ile ilgili Fransız oyuncuları toplamanızı tavsiye etmiştim. Yani aslına bakarsanız daha çok Fransa Ligi'ni toplayamazsan İtalya'ya yatırım yap demiştim. Şu an ben gördüğünüz gibi bir sürü oyuncu topladım. Fransız oyuncular gördüğünüz gibi yüz ondan yüz otuzdan filan aldık Fransız oyuncuları. Ve hepsi e, şu andan itibaren yüz kırk yediye filan çıktı. Yarın takasla birlikte bunların değeri, Fransız adamları mesela bunlar yüz elli sekize çıkmış. Fransız adamların değeri daha da artacak. Ama burada önemli bir püf nokta var. O püf noktayı söyleyeyim size. Şimdi etkinlikle birlikte tabi size şu an anlatacağım olay on saniyenizi alıyorum. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Devam edelim. yirmi ikide gelen güncelleme ile yirmi iki sıfır beşte yapmanız gereken bir olaydır. Sadece üç dakika beş dakika, hadi bilemedin yedi dakika sekiz dakikada yapmanız gereken bir olaydır. Şu andan itibaren mesela bu takaslar Fransa Ligi geldiği zaman da güncelleme geçirecek. Yani bu hem Fransa Ligi hem yeni gelecek olan İtalya Ligi içinde geçerlidir bu olay. Yani şu an bu takaslara girdiğiniz zaman Fransız oyuncu almak istediğiniz zaman şu artı seksen dokuzdan bahsediyorum ya, bunlardan bahsetmiyorum. seksen dokuza girdiğiniz zaman artı seksen dokuza ilk takasları siz yaparsanız ya da ilk elli olursanız, ilk yüz olursanız, ilk yüz elli olursanız şöyle diyeyim, buradan para kazanırsınız abi. Mesela ne diyor? yetmiş tane yetmiş gen La Liga oyuncusu. Şimdiden pazardan gidin.
yetmiş tane şey yetmiş gen on tane yirmi tane paranız varsa adam alın. seksenlik biriktirdiğiniz adamlar zaten bu yüzden değer kazanıyor. Şimdi millet artı seksen dokuza ilk basmak istiyor, takas yapmak istiyor, transfer atmak istiyor filan. Siz bunu Fransız oyuncuları zaten biz toplamıştık. Hemen buradan on tane çatır çatır atarsanız ve buraya da seksen beş gen üstünü de ihmal etmeyin. Onlar da değer kazanacak. seksen beş gen üstü Fransız oyunculara da sahip olmanız lazım. Bu tip adamları hemen burada ilk kullanır, ilk açan siz olursanız, ki yarın ben bunu canlı yayında birebir size göstereceğim. Yani bugün canlı yayında size birebir göstereceğim. Saat bu arada yirmi ikide canlı yayındayız. Şuradan inanılmaz paralar kazanabileceksiniz. Yani şöyle diyeyim size, sekiz milyon, on milyon, dört milyon şansınıza göre, ama en kötü ihtimalle beş altı milyon para kazanacaksınız. Peki buraya ne kadar para harcarsınız? yetmişlik oyuncuları elliden topladığınızı düşünürsek üç yüz elli bin buraya harcarsınız. Biz zaten yüz otuzdan bunları topladık. iki milyon desen hadi bir altı yüz filan ediyor. Bir tane de bundan iki milyon harcayıp yedi milyon, sekiz milyon coins kazanma şansınız var. Bunu ihmal etmeyin. Hemen pazardan gidip bu işi yapın. Çünkü bu gerçekten size ciddi anlamda iyi para kazandıracak. Bilginiz olsun. Mesela ben kendi oyuncularıma bakıyorum. Mesela lig olarak Fransa Ligi'nden kaç tane kart almışım diye bakacağım. Çünkü o takası da yarın canlı yayında ilk olarak yapmak istiyorum. Bu arada yarın E P E S iki, E-Futbol iki bin on iki mi mobil olarak mı çıkacak, yoksa P E S iki bin yirmi iki mi, P E S yirmi iki mi mobil? Oyunun yani değişik isimleri var. Yarın ismini biz de şahit olacağız. Oyunun yeni çıkışı, ilk çıkışı oluyor ve bu çıkışı da birlikte canlı yayında sizlerle birlikte bakacağız. Oynayacağız, değerlendireceğiz. Bundan sonra P E S videoları da atmaya çalışacağım. Şu an geldik Fransa Ligi'ndeki oyuncularıma bakıyorum. Zaten değerleri arttığını farkındasınız yani. Ama ben seksen beş üstü hiç oyuncu almadım. Zaten şu andan itibaren de geç kalmış olduğumu düşünüyorum. Tabii Fransa'da yine burada ucuz adamlar var. Gördüğünüz gibi yirmi beş altınlık adamlar var. Yani yirmi beş bin, ben daha az bile söylemişim. Mesela ben iki tane takas yapmak istiyorum buradan. Mesela şuradan satın al desem buradan beş tane adam var ya. Bunları da hemen e, şu şekilde alıp kadroma koymak istiyorum. İki tane takas yapacağım. Takası da bu akşam canlı yayında yapacağım. Tabii para da kalmadı. üç yüz lira kaldı. üç yüz liraya da hmm, hmm, acaba bulabilir miyim? üç yüz liraya iki tane seksen beş üstü adam gerekiyor bana. iki tane seksen beş üstü pazardan adam bulabilir miyim? Yani benim, bence şu an gerçekten zor. Yani seksen beşin üstünde Fransa Ligi'nden adam bulmam büyük ihtimalle zor. Şunu da seksene, yani ucunu açık yapalım gitsin. Lig olarak seksen al, bakalım nasıl olacak? Çıkacak mı, çıkmayacak mı, düzelecek mi, düzelmeyecek mi hep birlikte göreceğiz. Pazarı açtık. Güncelleme gelmeden önce şu an Messi bu pazarın kralı Fransız Ligi'nin. Ama güncelleme geldiği zaman tabii ki Bu sistem, bu değerler değişecek ve bunun da analizi yarınki videomuzda muhakkak sizlerle olacak. Şimdi hemen bakalım, Navas olarak ilk gözüküyor. En ucuz kale, kaleci mi lan en ucuz? Mesela bu Fugini'ler, Mugini'ler var mı? Var abi. Mesela bunlardan ben mesela iki tane almam gerekiyor. Bir tane alabildim. Ee, bir tane daha alsaydım çok güzel olurdu ama alamadım. Bir tane alabildim ama benim bir tane daha tercih etmem lazım. Yani şu adamları eğer şu an videoyu izliyorsanız pazara gidip tekrardan bakabilirsiniz. Eğer fiyatları bu şekildeyse bunları alıp değerlendirebilirsiniz. Yani muhakkak kar edeceksiniz. Bak size garanti veriyorum. Şu an bile alsanız yarın her birinden yüz lira filan kar edeceksiniz. üç yüz kırk iki ya, bunu en kötü üç yüze satarsın. üç yüz yirmiye satarsın, üç yüz kırka satarsın. O şekilde kar edeceksiniz. Hatta ben de şu an alamıyormuşum. Çünkü muhtemelen adamları benim gibi düşünen başka kişiler de var. Ve onlar da almak için uğraşıyor. Mesela ben buradan e, bir tane adamı satmaya çalışayım. Mesela ben bunları yüz on şeyden aldım. Şu an mesela e, hatta bir tane iki tane satayım ya. Satayım. Bunu mesela satıyorum. Bunu da satıyorum. Çünkü seksen beşlik adam alacağım. Ki ben bunların hepsini yüz ondan, yüz on beşten, yüz yirmiden, maksimum yüz otuzdan topladım. Şu an gördüğünüz gibi daha zamanı gelmeden iki tanesini satmak istiyorum. Ve bakalım satabilecek miyim? Ya pazardan bir şeyler satılmış. Ya satıldık ya biz aldık. İki kişi iki emir var. Bakalım, evet. Gördüğünüz gibi Dalorit satıldı. İşte Fulgini, Fulgini bu nasıl tip lan? Bunları adamları aldık. Şimdi bir tane daha adam alacağız abi. Bir tane Delort daha satılmak istiyor ama bu saatten sonra bunu satmaya gerek yok. Ee, şu alınmaya devam etsin. Hemen oyuncular kısmına tekrardan girelim. Tekrar arama moduna gidelim. Beyler bu arada bak bu dediğimi bu akşam kesinlikle yapın. Yapmazsanız pişman olursunuz bak. Yani en azından zarar edersiniz. Yani şu dediğimi, şu dediğim olayı bir gerçekleştirin. Ciddi anlamda gerçekleştirin. Yani bu size ciddi anlamda bayağı ciddi ciddi para kazandıracak. Yani şu adamları alın abi. Mesela kaleci. Mesela şu an bunun değeri düşmüş. Mesela ben minimum iki yüz otuz birden veriyorum. Yani şu an hala en yüksekten vermeye gerek yok. Bunlar zaten müthiş derecede satın alınmak istenecek kartlar. Yani o yüzden bunlara biraz önem gösterin. Yani para günlük, anlık kazanalım. Bak hemen otomatik olarak satıyor. Hani şu soru da var. Ya şoti Allah aşkına ya. Lan kim alacak o takastaki oyuncuları? Mesela size de videoda anlattığım olay bu. Ya girdik bu Dok seksen altı değil de seksen dokuz takasını yaptık. Ya bak yine seksen altıya giriyorsun ya. seksen dokuz takasını yaptık. Kim alacak lan bu adamları diyebilirsin. Kardeş sistem otomatik kendi alıyor zaten. Yani bazı böyle Orta oyuncularına diyeyim, sistem otomatik kendi alıyor. Yani ilk beş dakikada on dakikada sen buradan bir tane iki tane adam sana demiyorum, sana on tane yirmi tane satsan zaten oyunun bug'ı, bug'ı çıkar yani. Boku da çıkar, bug'ı da çıkar ya. Bug filan olursa tamam. Ama ilk etapta hemen insanlar çatır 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 bunu takasını yapmaya çalışacaklar Fransa Ligi'nin. Çünkü oyun seni Fransa Ligi almaya da zorladığı için insanlar mecbur almak zorunda. Hem buradan çıkaramayan adam oradan alacak. Bir şeyler yapacak yani. Şu an benim anlattığımı size herkes bilmiyor ki. Ha, bilen adamlar var zaten. Ondan biz, bizden çok daha üst düzeyde şeyler biliyor. Yani biz sadece şu an gözlemlediğimiz keşiflerimizi yapıyoruz size. Yani benim bu dediğimi yapın. Yarın bak çok kısa yap. Mesela bu videoyu ben şu an koydum. Saat onda güncelleme geldi. Olmazsa yaz bana ya. yirmi iki sıfır yediye kadar şans veriyorum size. yedi dakika veriyorum ya. yedi dakika içinde parayı koyacaksın abi. Bu kadar bitti. Eğer dediğim de oluyorsa lütfen bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu akşam canlı yayında hem FIFA Mobile hem de P E S iki bin yirmi ikinin yeni çıkışına birlikte şahit olalım. Birlikte oynayalım. Gelmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.